Selam arkadaşlar. Bugün One Million Stone Park'tayız.
Bugün kaplanları göreceğiz, fil turuna gideceğiz. Daha sonrasında timsah gösterileri izleyeceğiz. Farklı farklı şeyler yine sizlere bekliyor.
Bakalım nelerle karşılaşacağız. Görüşmek üzere. Parkın giriş kısmındayız. Etrafta doğal taşlar var ve bu taşların bazılarının 1 milyon yıldan daha eski olduğunu iddia ediyorlar. Bize bir harita verdiler. Haritaya göre ilerleyeceğiz. Haritayı göster Sefa istersen.
Haritayı gösterelim.
Böyle büyük bir haritaları var. Ona göre gideceğiz bakalım.
Yani şu an ilk izlenim peri bacaları daha güzel bence.
Bakacağız.
Bakalım. Fotoğraf çekilelim mi?
Üstüne yatmış bir ötekinin. Şurada ağzı açık biri var. Öyle uyuyor herhalde, burnu tıkanık.
Aa, bak bak. Oğlum ben filmde izledim abi, bunlar yukarı falan zıplıyorlar ha.
Çok kötü bakıyor yalnız. Acayip korkunç. <laughs> Buraya kadar da gelemezler herhalde ya.
Arkanı falan kolluyor mu öyle?
Şu an 3x zoom yapıyorum yani. Ondan dolayı böyle yakın gözüküyorlar.
Şuna bak, şuna bak, üst üste çıktı. Bir diğerini kapacak şimdi ne olacak?
Kavga edin, aksiyon çıksın ya. Saldıracak şimdi. <laughs>
ว้าว สำเรียสมัยชีกินกิโยนี่ยังก็อาปากพอพอ อ๋อจระเข้ยิ้ม อะไรสวร ไอ้ยะ สักแก่ เสียวเนาะ ยังไม่ต้องเสียวอีก จ้า อังกฤษ China Korea รัสเซีย อาหรับ ฝรั่ง เจแปน อินเดีย อีสานบ้านเฮา ไป ว้าว Good afternoon ก็ไปสัมผัสปากจระเข้ท่านยิ่งก็ไกลเบาปราดเจ้าเกโมทนาโมโมการบันเจ้าบะ What it is Korea China รัสเซีย อิหร่าน อีสานอ๋อลิงจระเข้วางอาปากขึ้นกว้างๆรับสุดๆเคาะมาเคาะไปหาความมั่นใจ อาปากขึ้นกว้างๆอาปากให้ได้สุดๆวางอาวุธชี้ไปที่ปาก สาดน้ำกันอีกครั้ง ตัดกำไร bye bye good luck to you bye bye อะไรใกล้ๆเอาศีรษะย้อนเข้าไป bye bye good luck to you bye bye ปากกาปากกา
Timsah havlıyor oldu hadi abi. İyiyim de.
จึ๊ก ผ่านไปแล้ว ด้าน หนึ่ง อามุ โร อามุโสโว เดียปาตราโชรับวันโมหาวโตยุรุตตะไปเช่นเจเด จากพิเศษตัวดีๆอย่ากระพริบตาดูไปที่แขนที่มือ เอามือเปล่าๆถอดแหวนหรือยัง Very good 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 วัดติดติด เอามา ทำไม บำรุงกัน ยังไง
Isır. Ah be. Bugün de olmadı. İğrenç. İğrenç.
Allah kahretmesin seni.
รสชาติ กูตรามากิตะ
İğrenç herif.
Biraz etini ye dayı.
Very good อร่อย มากๆแง่มๆดีกาเทกุตรามารยาดาวายดีกาเทกุตรามารยาดาวาย วิตามิน ฟรี Open market eat vitamin for you.
Sen pislik bir adamsın ya. Efe git yala. Efe dene hadi. Efe YouTube için hadi.
Eat vitamin boom boom very good. Eat vitamin boom boom very good for you. พี่ไม่บูมแล้ว อร่อยจริงๆ อร่อยมากมากๆอ๋อนี่ eat vitamin very nice very good boom boom.
Allah kahretmesin seni.
มันบอหาวัตโตสรายุทธทุกทิศเทศที่สุดก็ไกลเบาทันทิศก็ไกลทิศจะใช้ศีรษะจอดเข้าหน้าปากเลยครับเก็บได้ชมได้ดูกัน Bye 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 good luck to you. Bye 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 ครับมีความรู้สึกถึงหนาวร้อนๆความ
Evet arkadaşlar, şu anda fillerin oraya geldik. Herhalde bir 10-15 tane fil var. Onları besleyeceğiz.
Arkamızda filler var. Onlara muz vereceğiz. Bu tarafta zürafalar var. Onları besleyeceğiz.
Hemen şurada da kaplanlar var.
Solumuzda kaplanlar var. Sağ tarafta da timsahlar var. Hepsini göreceksiniz zaten. Bye.
Ver ver. <laughs> Ver ver, çok hoşuma gitti ben.
Dur oğlum, daha ötekilerine de vereceğiz.
<laughs> Fille 1 vs 1 atacak. <laughs> Yeter oğlum, yeter.
Yeter yeter. Oğlum çok korktum.
Ver abi. Abi ne yapıyorsun?
Eyvallah.
<laughs> Bambaşka. Saygılar abi. Hortumu aldım. Ne bak ya. Buz devrindeki meni gibi. Neyse, zahmet olmazsa bir beni de çekin. Evet, şu anda fil turuna doğru gidiyoruz. İlk duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim Serhat?
Her insanın burayı görmesi lazım kesinlikle. Çok güzel.
Serhat?
Gelin görün.
Ben kendi yorumumu söyleyeyim mi? Normalde hayvanların böyle hapsedilmesine, hayvanat bahçelerine karşıyım ama yani hayatımda kaç kere kaplanla fotoğraf çekileceğim. O yüzden bu barbarlığı bir kere yapmak istedim.
Aynen. Ya buna ben de katılıyorum. Tamamen kaplanı uyuşturmuşlar. Yani desteklemiyoruz ama bir kere geliyoruz. O yüzden hepimiz fotoğraf ve video çekildik. Zaten bunları izleyeceksiniz. Şimdi fillerle tur yapmaya gidiyoruz. Görüşmek üzere. Yap klasik hareketini.
Hayvanların hapsedilmesine hayır. Şimdi Efe file binecek.
Var.
Fil park ediyor.
Var var var.
Geri geri gelmeyi de öğrenmiş.
Var.
Komutlarla eğitmişler maalesef.
Üzücü bir şey söyleyeyim mi? Bilekleri full zincir izi. Sarı sarı izleri çıkmış. Yani küçüklüğünden beri zincire vurulduğu için.
Şimdi utanmadan Efe file binecek.
Evet, siz bilmeyeceksiniz tabii.
<laughs> Ben binmeyeceğim.
Gayet de meyve mutlu bence, meyvesini şeyini ver. Aslan aslan avlamıyor hayvan.
One by one. One by one.
Yaban.
One by one.
Oh.
Efe nasıl bir his şu an filin üstünde olmak? Tuk tuka binmek gibi.
Şu an var ya o Atilla gibi hissediyor kendini. Fillerin kralı.
Timur.
Timur, pardon.
Fil bahşişi istedi. <laughs>
Ne yapacak bu, burada oturacak mı ben file binerken? Ha,
Saate bak, 15 dakika geçti.
Oğlum kafasına bastı.
kafasına ne lan?
Efe kendine yeni fil aldı. Yeni sahibine hayırlı olsun. <laughs> Efe Peren'e pateklenmiş. Bay bay Efe. Bay bay. <laughs> Hı hı.
Videodasın değil mi? Yani garip bir duygu. Hayvanın ayaklarım değsin de istemiyorum. Bakalım. Yazık yani.
Senin sırtında taşıyor ama ayaklarında yiyince mi problem oluyor?
Harbiden. Bu arada sıcacık ha.
Sarılır uyursunuz işte.
Tamam. Abi çok mutlu değil. Tip istedi. Fazla veremedik. O yüzden agresif kullanıyor biraz fili. Bakalım. Kayıyorum aşağı doğru. O yüzden videoyu şu anlık sonlandıracağım. Yani böyle bir katır havası veriyor. Şu an fildeyiz. Yani fildeyim. Böyle garip bir duygu. Fille de temas haline geçmedik demeyiz. Kaplana dokunduk. Yani timsah gösterisini izledik, besledik. Zürafaları besledik. Şu anda da Fildeyiz. Dayı biraz sakin gitmesi gerekiyor ama fil biraz agresif bir fil şu anda. Ağır ağır gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Korkutucu. Şu an arkamızda büyük filleri geçtik. Bir 10 dakikadır turluyoruz. Gayet keyifli. Biraz korkutucu ve inanılmaz sarsılıyorsunuz. Yani şu an ben 80 kilo bir adamım. Pamuk gibi sağa sola çırpılıyorum şu anda. Ama keyifli. Ormanın içerisinde güzel bir tur. Hayatı bir kere geliyoruz. Bunu da deneyimlemedik demeyelim. Bakalım. Umarım düşmem. Envai çeşit yaratık var zaten ormanda. Kendinize iyi bakın. Kıtaları fethettim. Fazla bir yer kalmadı. Az kaldı. Geri geliyoruz.
Aksak Timur.
Nak nak.
Aksak Timur.
Kafan sıkışacak.
Aferin aferin. <laughs>
<laughs> Her şey de biliyor.
Beğendin mi? Güzel mi? İstiyor musun? Kafayı salla.
Al.
<laughs> Sevseydin.
Isırır ısırır.
Gel kaplana gidelim. Oğlum kardeşini dövmesene lan.
Daha küçük gözler ama daha yaşlı olur.
Yani şunun heybete bakar mısın? Hayvan 500 kilo, 200 kilosu şey bu arada. Boynu.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Nefesini ensemde hissettim.
Burada bir kaplan daha var. Bu şu anda uyuyor. Sakinler. Abi saygılar. Discovery Channel'da hep takip ediyoruz sizi.
Bağırma. Konuşarak çözebiliriz.
Efe, korku var mı?
Çek çek çek.
Korku var mı?
Yo, ne korkusu ya? Dünyanın en ölümcül yaratığı var şu anda yanımda. <laughs> Çek çek çek.
Oğlum 100 tane çektim.
Tamam çek, biraz daha çek.
Yani.
Sevmeli mi? Öpücük ver Sefa. Ona ona.
<laughs> Bal yiyen ayıya benziyor ya, yemin ederim.
<laughs> Aşağısı göbeği miymiş onun?
<laughs> Bir kilo neydi, kestane balı mıydı?
Kaşıma lan.
<laughs> Şunu tut.
Dedim ben sana o kadar ballıyım diye. Dedim. Dedim dedim, beni inanmadınız.
Lemur'a benziyor bu, nasıl ayı ya? El sallıyor bak.
Subhanallah.
Evet, bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Ne bu böyle? Boynuzu var ya. Boynuzu olan kuş mu olur ya? Garip. Şu ana kadar Tayland'da en çok eğlendiğim ve heyecanlandığım yer burası. Net bir şekilde söyleyebilirim. Senin boynuzun Efe şöyle çeksene yukarıdan.
Merhaba.
Düşürmeden yukarıdan.
Ne tatlısın sen öyle.
Şöyle şuradan hani aynen televizyon olmadan.
Bembeyaz.
Döndüre döndüre çek. Biraz daha aşağıya eğebilirsin kamerayı. Tamam, sağdakini çek. Yakınımızdakini.
Prensler için satılık beyaz at.
Tamam.
Burada da bir kuş türü, ismini bilmiyorum. Bir estetik operasyon geçirmiş. Dudaklarını yaptırmış. Çeneye gerdirmiş.
İki tane gagası var gibi değil mi?
Yani bir unicorn gibi boynuz var sanki üzerinde.
İki gagası var resmen ya.
Yani sonradan eklettirmiş, böyle dövme yaptırmış gibi. Enteresan bir hayvan. Bağırıp duruyor. Gereksiz bir gerginlik var üzerinde. Önünde yemeği var. Bir derdi yok. Yırtıcı hayvanlardan uzakta ama işte memnun değil hayatından. Çünkü kafeste. Altın kafese de koysalar. İlle de vatanım değil mi? Ne bakıyorsun lan? Vav, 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 vav. <laughs>
Camide oluyor bunların yumurtası. Örümcek gelmesin diye koyuyorlar.
Ya koş bana ya yumurta ver. Seç birini. Deve kuşları.
Evet, burada ne kuşuydu bu?
Ya kelaynak. Yani saçında kafa olmamasından, kafasında saç olmamasından.
Yani gıdısı çok fena.
Yani boynu böyle yaşlı ninelerinkine dönmüş. İlk başta ben başka bir şey sandım.
Yalnız kocaman kocaman yalnız bu arada.
Boynu büyümüş.
Yani genel olarak kocaman bu arada. Gıdısı ayrı kocaman, kendi ayrı kocaman. Özel olarak da diyet yapıyorlarmış. Bu nedenle kesinlikle farklı bir şey vermeyin diyorlar. Şimdi yüzüne doğru biraz şey yapmak istiyorum. Siz de görün. Yani bu da farklı bir kuş. Hayatımda ben ilk defa görüyorum.
Burayı şuradan atmış. Ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden buna yetmedi.
<laughs> Benim de genel kültürüm buna yetmiyor şu anda. Yetersiz kaldık. Evet, şu anda papağanlara geldik, kanaryalara. Fenerli. Ne düşünüyorsun arkadaşlarınız?
Bunlar kanarya mı?
<laughs> Ne bileyim, salladım bu arada.
Kanarya değil oğlum bunlar.
Kanaryalar küçük kalıyor.
<laughs> Kanaryalar küçük oluyor, evet.
Ne alakası var ya?
Ben Fenerliyim biliyorum ama.
<laughs> Burada da yırtıcıları var bunların.
Ama sen daha güzel yaptın. Tuvaleti beğendim.
Büyük olanları.
Tuvalet ne tarafta biliyor musunuz ya?
Bağırıp duruyorlar. Bunlar atışıyorlar sürekli.
Tuvalet.
Tuvaletten çık. Ha, şey.
Tuvalet nerede?
<laughs> Ya Efe ya. Çok uzun güldüm galiba ama yapacak bir şey yok.
Aç. Aç.